Matris ve determinant çalışalım.
Hocam oraya ne? Hocam onlar
Olmadı da neyse idare edin, tamam mı? <clears throat> Şimdi mesela bakınız. Matrixler arkadaşlar 1, 2, 1, 3, 5, 4. Mesela bu şekilde gördüğünüz yapı bir matrixtir arkadaşlar. Tipi de 2 çarpı 3'tür. 2 tane satır, 3 tane sütundan oluşuyor. Mesela başka bir matris 1, 4, 6, 3. Bu matrix 2 çarpı 2'dir. Bu karesel bir matrixtir arkadaşlar. Zaten karesel matrixlerin ancak yani determinantı alınabilir. Öbür matrislerin determinantı alınamaz. Onları hatırlayın. Şimdi başka bir çalışma yapalım. <clears throat> Mesela bir A matrisi 1, 2, 5, 3, 6, 1, eksi 2, 8, 9 olsun. Bu matrisin tipi nedir? 3 çarpı 3'tür. Tamam. Bak şimdi. Bu verilen matriste A1, 1 nedir arkadaşlar? 1'dir. A1, 3 nedir? Birinci satır, bak şimdi. Birinci satır, üçüncü sütun 6'dır. Böyle düşüneceksiniz bak. Anladınız mı? Yani eğer öyle düşünürseniz çok rahat edersiniz. Birinci satır, üçüncü sütun. Önce yatay, sonra dikey bak. İyi kodlayın. O da 6'dır. Mesela A 2, 1 nedir? İkinci satır, birinci sütun. Doğru mu? Kesişen şey ne? 5 tabii ki. O halde 5 yani. Bunları biliyorsunuz bak. Peki. Şimdi A1 1'e ait minör nedir? Minör. Minör nedir? Bakın yazıyorum şimdi. A1 1'e ait minör şöyle bulunuyor arkadaşlar. Bu birinci satır, birinci sütundaki eleman bu ya. Bunun sağını, solunu, hani satırını ve sütunu kapatıyorsun. Buraya yazıyorsun şimdi minör 1 1 diyorsun. Hani A1 1'e ait minör M1 1'dir. 3 1 8 9 3 1 8 9 determinant. O da 3 kere 9 27 eksi 8'den 19 elde edilir. Bu kadar. Bak düşünün. Mesela bir örnek daha yapalım. A3 2'ye ait minör 3 2 nedir? Hani bu A3 2'ye ait minör nedir deyince M3 2 nedir yapıyorsun. İyi anla. O zaman M3 2 şudur arkadaşlar. Dikkat edin. Üçüncü satır ikinci sütunu kapatıyorum. Geriye kalan 1, 6, 5, 1.
1, 1, 6, 6.
1, 6, 5, 1. Determinantını alıyorsun. Bu kadar. O zaman burası 1 kere 1, 1. Eksi 30'dan eksi 29 elde ediliyor arkadaşlar. Bu kadar. Nasıl? Anladınız mı? Şimdi burayı atlayalım. Komple bu çalışmayla ilgili böyle bir örnek daha yapalım. Hani komple bak şimdi. A 3 eksi 2 4 1 2 5 6 1 4 olsun. Önemli değil. Heh. Şimdi ben böyle bir hani çalışma yapacağım. Böyle bir matris verilsin. Bu matrisin bak şimdi A bu şu sütuna göre hepsini açacağım. Mesela A1 3 nedir bak. A1 3'e ait minör 1 3'ü bulacağım. Yani A1 3 elemanının minörü nedir? Bakın. 1 1 diyecektim ya, bir dakika pardon. 1 1'e göre A1 1 için minör 1 1 nedir? A1 1 elemanına ait minör nedir? Şimdi birinci satır, birinci sütunu kapatınca 2 5 1 4 olur. O da 3. Bu kadar. Buraya kadar tamam mı? 2 kere 4 8, 1 kere 5 5. Aradaki eksi formül yani. Onu bilin yani. Şimdi A2 1'in minörü, minör 2 1 nedir? Bak şimdi ikinci satırı kapatın bir an için.
1, 2, 4, 1, 4,
Birinci sütunu da kapatın. Eksi 2 4 1 4. O zaman eksi 8 eksi 4 eksi 12.
1,
Bu kadar bak. A3 1 nedir?
3,
A3 1 nedir?
1, 2, 6.
M3 1
Hocam 1, 2, 6.
Bunlar hep minör değil mi? Bu konuştuklarımız minör. Verilen bir elemanın minörleri. Üçüncü satır birinci sütunu kapatınca eksi 2, 4, 2, 5 olur. Eksi 10, eksi 8'den eksi 18. Bu kadar. Bakın herhangi bir sütuna göre A11, A21, A31'e göre minörleri bulduk. Bir de kalemin rengini değiştiriyorum. İşaretli minör bulacağım. Şimdi bak bunu ilk defa veriyorum şu an. İşaretli minör. Şimdi işaretli minör demek şu demek. Bakın mesela A11'e ait işaretli minör A11'dir. Bak şimdi işaretli minör. Şimdi işaretli minör A11 eşittir eksi 1 üzeri şu 1 ile 1 var ya, şu aşağıdaki 1 1. 1 artı 1 geliyor çarpı minör 1 1. O zaman burası eksi 1'in karesi artı 1 yapar. Artı 1 çarpı minör 1 1 burada bulmuştuk az önce 3. O halde burası 3'tür. Buraya kadar tamam mı? Şimdi A 1 2 pardon. 2 1 doğruymuş bir dakika. 2 1'e yani A2 1'e ait işaretli minör nedir? İşaretli minöre kofaktör denir arkadaşlar. Kofaktör. Yani bunun adı da bu, tamam mı? Kofaktör. Bu da eksi 1 üzeri 1 artı 2 şu aşağıdaki sayılar. Çarpı minör 2 1. Eksi 1 çarpı eksi 12. Şimdi bu şekilde A2 1'i de bulduk 12. Öbürü de eksi 18. Şimdi bakın minör budur. İşaretli minör budur. Buraya kadar tamam mı? Ben şimdi son olarak bir şey vereceğim. Bitireceğim bu kısmı. Yani bugün bunu öğreneceksiniz adam akıllı bakın. Şimdi şöyle dikkat edin. A matriksinin determinantı A11 çarpı A11 artı A21 çarpı A21 artı A31 çarpı A31'dir arkadaşlar. Bu da bir formül yani. Bunu aslında siz önceki dersimizden determinant almayı biliyordunuz. O yani bu. Yani mesela A11 ne? Burada 3, 1, 6. Hatırladınız mı? Bak. Çarpı A11 ne? 3, 12, eksi 18. Buradan 9 artı 12 eksi 108 eksi 108, tamam mı? Buradan 21 eksi 108 geliyor. Bak. 10'dan 2 çıktı 8 arkadaşlar. Şurası bak 8. Cevap eksi 87. Şimdi ben şimdi şöyle anlatmıştık biz bunu determinant kısmında, hatırlayın bak. Buna yabancılamayın bunu. 3, 1, 6 dedik, artı, eksi, artı dedik, çarpı, çarpı, çarpı demiştik. İşte burada bu biraz uzun uzun anlatmış olduk yani. Ama şunu söyleyeyim. Sınavda hani ÖSYM sana A11'e ait kofaktör nedir diyebilir. O zaman sadece bu işi yapacaksın sen hani. Hani o zaman karıştırırsınız yani. Bak minör derse A11'e ait minör nedir? Budur hani. Yani direkt buradan soru geliyor arkadaşlar. Ben burayı vermek zorundayım. Yoksa bak hiç bu kadar uzatmadan ben böyle determinant determinant hatırladınız mı? Böyle yapıyorduk yani. Hatırladınız mı? Hani oradan işte 3 çarpı 3, 1 çarpı 12, 6 çarpı 18 geliyor. Oradan yani bu en son anlattığım şey aslında biliyorsunuz siz bak. Orayı kafanız karıştırmasın burayı. Hani bak A11 ile A11'i çarpıyorsun. Burası A11, burası A11. Ama şu işaretle birlikte burası A11. Burası A31. Bu işaretle birlikte şu yapı, bu belirlediğim yapı A31 mesela hani öyle düşünün. O zaman ben size şöyle bir çalışma yapayım. Buradaki bütün kargaşa çıksın bakın. Mesela A matriksi 2, 3, 5, 1, 2, eksi 3, 4, 6, 8 olsun mesela. Tamam. Böyle bir matrix verilsin. 3 çarpı 3 tipinde bir matrix. Matris. Tamam mı? Şimdi bu matrixin determinantını hesaplayacağız. Bakın bildiğiniz bir şey değil mi? Determinant A nedir? Bakın bu A'nın determinantı şöyle yapacağız. Örneğin 2, 3, 5'e göre açacağım. Buraya kadar tamam mı? Bunu hatırlıyor musunuz iyi kötü? Kimler unutmuş? El kaldırsın.
Ha iyi, hiç kimseye kaldırmadı ha bu arada. Onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdi bak artı, eksi, artı. Şimdi 2'ye göre, 3'e göre, 5'e göre. Şimdi bunlar bu 2 burada sağını solunu kapat 1, 4, 2, 6. Bak şimdi. 3'e göre 1, 4, eksi 3, 8. Doğru muyum?
5'e göre 1, 4,
1, 4, 2, 6. Bakın ben size bu yapı üzerinden neler göstereceğim. Bak iyi düşünün. Neler neler göstereceğim şimdi. Dikkat et.
1 çarpı 6,
Şimdi 2 çarpı 6 eksi 8 eksi 4. Burası eksi 3 çarpı 8 eksi eksi 12. 20 eksi 60 değil mi? 5 çarpı 6 eksi 8 eksi 10. Şimdi bunları topla kardeş. 74. Şimdi biz bu A matrisinin determinantını bulduk. Doğru mu? Tamam. Ben şimdi size bugün minör ve bugün ben size minör ve majörden bahsetmiştim ya. Şimdi minör ve majör. Şimdi arkadaşlar bak bak. Şu A11'e ait minör şurasıdır. Bu determinanttır yani. Bunu anladınız mı? A11'e ait minör şu yapıdır. Şu determinanttır. A21'e ait minör şurasıdır. Bu değerdir. Bu sayıdır. A31'e ait minör de budur. Buraya kadar tamam mı? Arkadaşlar A11'e ait kofaktör şu işaretle birlikte bu determinantın çarpımıdır. Kofaktör. Mesela A31'e ait işaretli minör artıyla şunun çarpımıdır. Hani birisi sana dese ki sınava girdin. A'nın determinantı nedir? Budur. Eksi 74. Bunu biliyorsun zaten. Bunu öğrenmiştin sen. Sonra dese ki A3 1'e ait minör nedir? Minör. Arkadaş bak minör nedir? Şu yapıyı alıyorsun. 1, 4, 2, 6'dan eksi 2'dir. Peki A3 1'e ait kofaktör nedir? İşaretli minör nedir? İşaretli minör nedir? Tabi biz bunu M11 olarak ifade ediyoruz. Doğru mu? Bunu da kofaktör diyelim.
Bu da bakın artı 1, hani nereden geldi? Artı 1 şuradan geldi bak. Artı 1 şuradan geldi. Sonra bir de determinant gelecek. Doğru biliyor muyum? 1, 4, 2, 6'dan artı 1 çarpı eksi 2'den eksi 2'dir. Bu da pardon, A yazacaktık. A 1, 1. Bu kadar bitti bak. Bir düşünün. Siz yani bir yeri biliyorsunuz. O halde onun içine ufacık serpintilerle, hani küçük serpintilerle minör ve hani kofaktör kavramını çok rahat kodlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir matrix verilsin 3x3 tipinde. Bu verilen matrixin A 3, 2 elemanına göre minörü nedir? Minörü. Sonra A3, 2'nin kofaktörü nedir? Bak. A, önce minörü bulalım. Minörü nasıl bulacağım? Bak şimdi buluyorum.
Hocam zekayla şey falan.
Şimdi arkadaşlar biz eğer 3, 2 bakın. 3. satır 2. sütunu kapatırsak geriye kalan kısımda 2, 6, 0, eksi 3. Burası dır. Doğru mu? Ha, orası 0'dı pardon. 2, 6, 0, eksi 3'ten eksi 6, eksi 0 eşittir eksi 6.
Hocam eksi 6 artı 6. Değil mi?
Doğru burası. Şimdi işaretli minöre gelelim. Eksi 1'in 3 artı ikinci kuvveti çarpı eksi 6'nın kendisi. O da eksi 1 çarpı eksi 6'dan artı 6'dır arkadaşlar. Soru bitti. Şimdilik dersimizi sonlandırıyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.